Selam, ben Elvin. Bugün I'm Love serisinde yirmi dakikada baştan ayağa parlayacağımız, omurgayı esneteceğimiz ve tüm bedeni güçlendireceğimiz bir pratik yapacağız. Dizlerin üzerinde, ellerin dizlerin üzerinde açık, avuçların gökyüzüne doğru. Başını kalbinin üzerine, kalbini kalçanın üzerine hizala ve gözlerini kapat. Pratiğe bir niyet belirleyerek başlamanı istiyorum. I'm love dediğinde ne hissediyorsan önce bir gözlemle ve sonra kendini bir ışık tüpünün içinde hayal et. Sanki başının tepesinden gelen bembeyaz bir ışık başın tepesinden içeriye girdi. Tüm omurganı dolaşıyor ve ayaklarından yere doğru akıyor. Ve tüm pratik boyunca bu histe kalmanı ve bu ışık tüpünü hatırlamanı istiyorum. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından boşalt. Gözlerini aç ve kollarını sanki kanat gibi kalbinin iki yanında aç ve göğsünü yukarıya doğru çevir. I'm love dediğimizde kalp açıcıların yoğun olduğu bir pratik yapacağız. Önce bir kolun üste gelecek şekilde sırtını yuvarlayarak kendine sarıl. Ve nefes aldığında aç kanatlarını, kalbini gökyüzüne doğru parlat. Ve nefes verirken bu kez diğer kol üste gelecek şekilde kendine yeniden sarıl. Nefes al, açıl. Göğsünü yukarı doğru parlat. Eğer yüzünü sıkıştırıyorsan fark et ve yumuşat. Ve yumuşakça kalbine sarıl. Ve şimdi burada omurganla üç kez daire çiz. Abartabildiğin kadar sırtını C'ye yuvarla ve açıl. Son bir kez kanatlarını, kollarını iki yana aç ve ellerini matın önünde yerleştir. Dört ayak pozisyonuna gel. Dört ayakta eller omuz başlarının altında, dizler kalçanın altında. Cat cow'la omurga hareketine devam ederek başlayacağız. Nefes alırken çene yukarı, göğüs kafesi aşağı. Nefes verirken az önce sırtını yuvarladığın gibi şimdi daha da abart. Çeneyi göğsüne çek ve sırtını yuvarla. Nefes al.
Yukarı bak ve nefes verirken sırtı yuvarla. Şimdi eğer eklemek istersen buraya biraz daha hareket ekleyebilirsin. Mesela geriye giderken nefes ver. Nefes alırken sırtını yuvarlayarak öne gel ve harekete devam et. Bir kez daha nefes al. İstersen daireler çizebilirsin ama omurga hareket etmeye ve nefes akmaya devam etsin. Sen hala ışık tüpünün içinde nefesinle birlikte hareket ediyorsun ve omurgayı hareket ettikçe, ettirdikçe omurganın daha da parladığını, senin daha da parladığını hayal et. Ve şimdi dizlerini yavaşça yerden kaldır ve günün ilk aşağı bakan köpeği için kalçanı yukarıya doğru gönder. Ayaklarını pedal yap. Sol dizini bük, sağ bacağını uzun tut. Yere doğru uzat. Ve şimdi sağ dizini bük. Sol bacak düz. Hala omurgayı dahil ederek aşağı bakan köpeğine yerleş. Ve şimdi dizlerini bük ve nefes ver. Pozun içinde yumuşa. Şimdi parmak uçlarında yüksel, sırtını yuvarla ve spinal roll, omurganı yuvarlayarak öne doğru gel. Kalçayı çıkar, dizlerini bük ve nefes verirken aşağı bakan köpeğe doğru geç. Kendi ritminde, acele etmeden, başkasının ne hızda yaptığına bakmadan, sadece kendinle ilgilenerek ve nefesinde kalarak bu rollara devam et. Nefes alırken parmak uçlarında yükselip sırtını yuvarlayıp omurların arasını tek tek açtığını hayal et. Ve nefes verirken dizlerini bük, kalçayı dışarı çıkar ve kollar uzun, aşağı bakan köpeğe geç. Son kez öne doğru gel. Dizlerini bük, yere koy ve dirseklerini büküp yere doğru gel. Yüzüstü yerdeyiz. Low Cobra için ellerini göğsünün iki yanına koy. Omuz başlarını geriye çevir ve çok az yerden yüksel. Burada çok fazla yükselip belini sıkıştırman değil, diz kapaklarını sık ve yerden kaldır. Omuz başlarını geriye çevir ve kalkabildiğin kadar, yani ellerini yerden kaldırdığında rahat durabildiğin yere kadar gel. Nefes ver, yere gel. Şimdi ellerini biraz daha göğsünün iki yanında geniş aç. Yine omuz başlarını çevir, diz kapaklarını kaldır, bacaklar aktif. Ve bu kez biraz daha yüksel.
Nefes verirken tekrar yere gel. Ellerini yerleştir, ayak parmaklarını tak ve önce dizlerinin üzerinde yüksel ve sonra aşağı bakan köpeğe geç. <sighs> Kafanı hayır der gibi iki yana salla. Evet der gibi iki yana salla. Hatta bu evet dediğinin I am love olduğunu hatırla ve sağ bacağını yukarı kaldır. Önce kalça paralelliğini boz, sağ dizini bük, iki kalçayı üst üste al ve sağ dizinle daireler çizmeye başla. Üç tane bir yöne çizdikten sonra üç tane diğer yöne çiz. Kalçalar da açılsın. Bu esnada ellerin güçlü bir şekilde yeri itmeye devam ediyor. Ve plank'e doğru gelirken sağ dizini göğsüne doğru çek. Ve iki elinin arasına sağ ayağını yerleştir ve sol dizini yere bırak. Pratiğin başında yaptığın gibi kollarını kalbinin iki yanında aç. Gökyüzüne ve bütün olasılıklara. Ve kapanırken bu kez sol dizin üzerinde yüksel ve Ardha Hanuman için ellerini yere getir. Burada eğer ihtiyacın varsa blok kullanabilirsin. Değilse parmak uçlarında ya da biraz daha derinleşmek istiyorsan öne doğru gel. Şimdi bunu üç tur akış halinde yapacağız. Nefes alırken kollarını ve göğsünü aç. Nefes verirken sol dizin üzerinde yüksel ve kapan. Bir kez daha açıl, bütün bu hareketlere omurgayı dahil et ve parlat kalbini. Ve nefes verirken kapan. Acele etmeden poza girdiğin gibi önce sol dizini yerden kaldır. Sağ ayağını geriye götür. Ve tekrar dizlerini yere koy. Kobra'dan aşağı bakan köpeğe geç. Şimdi sol ayağını yukarı kaldır. Sol dizini bük. Ve sol dizinle sanki gökyüzüne daireler çiziyormuş gibi hayal et. Olabildiğince büyüt hareketi. Burada kalçanın paralelliğini bozabilirsin. Diğer yöne doğru da yap.
Ve üçüncü tur tamamladıktan sonra önce sol dizini göğsüne çek. Sırtını kabart, kabart ve sol ayağını iki elin arasında yere koy. Sağ dizini yere bırak ve geldik yine buraya. Nefes al, kollar kaktüs kollar. Nefes verirken bu kez sağ dizin üzerinde yükselip sol topuğunda ayak parmaklarını kendine doğru çek ve kapan. Nefes al. Yeniden kollarını aç. Kalbini aç. Nefes verirken yüksel ve kapan. Ve üçüncü tur için ayak tabanı yere geldi. Kollar kaktüs kolda. Kalbini aç gökyüzüne. Ve nefes verirken üçüncü tur için kapan. Ve şimdi poza girdiğin gibi önce sağlam zemine köklen, ellerini yerleştir, dizini kaldır. Ve bu kez ister chaturanga, ister kobradan geçerek vinyasana al. Yukarı bakan köpek ve aşağı bakan köpek. Şimdi biraz hızlanıyoruz. Sağ bacağını yukarı kaldır. Sağ dizini bu sefer direkt göğsüne çek ve ellerin arasında büyük bir adım al. Low lunge. Sağ kolunu yukarı kaldır ve twisted lunge için sağ elinin içinden gökyüzüne doğru bak. Yere sağlamca köklendikten sonra yüksel ve twisted high lunge için bir burada kal, acele etmeden nefesle birlikte sol el başın üstünden gökyüzüne geçsin. Ve şimdi nefesle birlikte kollarını çevir ve sağ ayak önde ikinci savaşçıya açıl. Pozun içine geldiğinde artık poza yerleştiğini hisset. Konfor alanında değil, çok yukarıda değil. Dizin olabildiğince doksan derece. Ve şimdi sağ el başın üstünden uzasın gökyüzüne. Ve açıl tekrar ikinci savaşçıya.
Ellerini kalbinin ortasında birleştir. Sol dizini bük ve sol ayağının içine doğru Skandasana'ya gel. Burada eğer çok derinleşmek için bugün hazır değilsen biraz daha yukarıda kalabilirsin. Sağ ayak parmakları aktif. Bir nefes burada kal. Ve kendini hazır hissettiğinde sağ elini matın gerisinde, kendi bedenin gerisinde yere koy ve sol elini başın üzerinden uzat ve aç kalbini. Nefes verirken öne gel. Ellerini tekrar kalbin ortasında birleştir. Eğer mümkünse hiç ellerini kullanmadan tekrar ikinci savaşçıya gel ve vinyasa al. Yogi's Choice. İstersen Chaturanga'dan, istersen Bhujangasana'dan geçebilirsin. Ve aşağı bakan köpekte buluşalım. Sol taraf için sol ayağını yukarı kaldır. Bu kez çok vakit kaybetmeden dizini göğsüne doğru çek ve low lunge için ayağını yere yerleştir ve twisted lunge için sol elini başın üzerinden kaldır. Önce bir bak yukarı. Olduğun yeri fark et. Olduğun yerde keyif almayı hatırla. Bu poz da bir an önce bitsin diye düşünmeden yüksel twisted lunge için. Arka bacak uzun. Sol diz doksan derece ve başını, elini başının üzerinden uzat geriye. Ve şimdi ikinci savaşçıya açılıyoruz. Kollarının, kanatlarının gücünü kullan ve açıl ikinci savaşçıya. Yüzünü yumuşat, bakışlar orta parmağının ilerisine. Ve şimdi sol elini başın tepesinden götürürken bakışlarınla sol elini izle. İstersen sağ elini sol kasığın üzerine getirebilirsin. Ve yeniden açıl ikinci savaşçıya. Şimdi ellerini kalbine doğru getirirken sağ dizini bük ve sağ ayağının içine doğru yerleş. Skandasana. Sol ayak aktif, sol topuğunun içindesin. Daha yüksekte kalabilir. Zamanla bu pozun içine yerleşebilirsin. Şimdi hazır hissettiğinde sol elini matın gerisinde yere koy ve sağ elin başının üzerinden açılırken kalbini de gökyüzüne doğru parlat.
Nefes alırken tekrar öne gel. Ellerini kalbinin ortasında birleştir. Ve eğer kalkabiliyorsan ellerine yardım almadan ikinci savaşçıya açıl ve vinyasa al. Aşağı bakan köpekte buluşalım. Pratiğin başında yaptığın gibi sırtını yuvarlayarak öne doğru gel ve yukarı bakan köpeğe geç. Omuz başlarını geriye çevir. Pozun içinde derinleşirken sağ omzunun üzerinden geriye doğru bak. Ve sol omzunun üzerinden geriye doğru bak. Ortaya gel ve sağ ayak parmaklarını mattan kurtar. Sanki sağ ayağın seni yukarı çekiyor gibi, kalbini mata derinleştiriyor gibi açıl üç bacaklı köpeğe ve sağ dizini çek göğsüne. Ağırlığını sol ayak içine doğru transfer ederken sol elini yerden kaldır ve rockstar için sağ ayağını matın dışına çıkar ve göğsünü parlat yukarıya. İki nefes burada kaldıktan sonra ellerini yerleştir, sağ ayağını tekrar göğsüne çek ve bu kez sol ayağının dışına düş. Sağ ayağını yavaşça yere bırak. Elini yüzünün önüne getir ve buradan aç kalbini. Vinyasa almak için ağırlığını sol eline ve sol, sol ayağına getir. Sağ dizini göğsüne çek. İstersen buradan direkt ellerini yerleştirebilir. İstersen sağ ayağını yavaşça öne getir ve vinyasa al. Yukarı bakan köpekte kalalım. Sol taraf için sağ ayağının parmak uçlarını tak ve sol ayağını kurtar. Bu kez sol ayağın yönlendirmesiyle kalbini mata doğru, ayağını gökyüzüne doğru uzat ve sırtını yuvarlarken sol dizini göğsüne doğru çek. Öne doğru gel ve sol ayağını sola açarken sağ el başının üzerinden açılsın. Rockstar ikinci taraf için.
İki nefes burada kaldıktan sonra sağ elini yere getir ve sol ayağını göğsüne çek. Bu kez sağ ayağın dışına düşüp sol ayağını yumuşakça yere bırak. Elin yüzünün önünden, kalbinin üzerinden Wild Thing için açılsın yukarıya. Her açıldığında kalbinin ve omurganın biraz daha parladığını hisset. Ve yeniden sağ el ve sağ ayakta dengeni bul. Sol dizini önce kendine çekebildiğin kadar çek. İstersen diz bükülü, istersen uzun bir bacakla öne doğru yumuşak ve yavaş bir adım al. Ve bu kez vinyasa almadan dizlerini yere getir ve çocuğa gel. Dizlerini arala, alnının tepesini yere koy. Ve kalbinle birkaç nefes baş başa kal. Belki kalbin atışları yükseldi. Nabzın hızlandı, vücudun ısındı. Bütün bu değişimleri fark et. Ve peak pose'a giderken kendini daha hazır, daha parlak hissederek gözlerini aç. Sırt üstü bir yatışa gel. Önce yarım köprü yaparak başlayacağız. Ellerinle topuklarına doğru uzan ve kalçanı yuvarlayarak yüksel. Şimdi burada omuz başlarını geriye çevirip ellerini kalçanın altında kenetle ve daha da yüksel. Hatta parmak uçlarına yükselmeyi, ayaklarını biraz kendine doğru çekmeyi deneyebilirsin. Yorulursan kalçanı ellerin üzerine bırak ama ellerini çözme ve bir kez daha yüksel. Çene göğse iyice yaklaştı ve ellerini çöz, kalçanı yere bırak. İstersen aynısını tekrarlayabilir, İstersen full pose için, Urdhva Dhanurasana için ellerini başın yanında yerleştirip önce başın tepesini yere, başın tepesini yere koyduktan sonra ellerinin hizasını yeniden ayarla ve tam poz için yüksel.
Şimdi burada dersin başından beri yaptığımız gibi bir ayağını büküp kendine doğru çekebilirsin. Diğerini dene. Ve yavaşça çeneyi göğüse çekip yere doğru gel. Ayak tabanlarını birleştir. Sol elini kalbine, sağ elini karnına koy ve gözlerini kapat. Kalbinin atışını hisset. Enerjini, canlılığını ve parladığını hisset. Önce nefesi karnına doğru al ve sonra kalbine doğru taşı. Ve karnından, önce karnından sonra kalbinden bırak. Sol diz sağa doğru gelirken twist için kollarını iki yana aç ve bakışlarını sola doğru çevir. Burada dizlerini iyice çekmene gerek yok. Önemli olan iki omzunun da yerde kalması. Dizlerin aralık kalabilir. Dersin başından beri omurgayı çok açtık, esnettik ve yumuşattık. Artık şu anda dinlendirme zamanı. Tekrar Supta Baddha Konasana, yani yerde Baddha Konasana pozisyonuna gelip bu kez sağ dizini sol dizin üzerine doğru getir ve bakışlarını sağa doğru çevir. Hmm. Tekrar ortaya gel. Dizlerini göğsüne doğru çek. Omurganın üzerinde sağa sola hafifçe sallan. Sanki omurgana masaj yapar gibi. Ve Şavasana'ya geçip ihtiyacın olduğu kadar burada kalabilirsin. Ama kendini hazır hissettiğinde oturuş pozisyonunda buluşalım. Yavaşça sağ tarafına doğru dön. Ve gözlerin kapalıyken oturuş pozisyonuna gel.
Ellerini kalbinin ortasına getir. Ve kollarını iki yandan gökyüzüne doğru uzat. Sanki var olan bütün ışığı, enerjiyi kendine çekiyormuş gibi kalbine indir. Bir kez daha nefes alırken aç yukarıya kollarını ve getir ellerini kalbinin önüne. Ve üçüncü kez aç göğsünü, kalbini sonsuz olasılıklara, sonsuz sevgiye ve hepsini kalbinde birleştir. Senin sevgiden oluştuğunu, sonsuz sevgiden oluştuğunu kendine hatırlat ve önemli olana kendine doğru gözlerini aç ve gülümse. Namaste. Çok teşekkür ederim bu pratiği benimle paylaştığınız için. Sadece yirmi beş dakikada bu değişimi umarım siz de bedeninizde gözlemlemişsinizdir. Sizinle başka pratiklerde görüşmek üzere.